Merhabalar. Bu hafta küresel piyasalar yine siyasetin gölgesindeydi. Haftaya A B D Başkanı Donald Trump'ın Çin'e yönelik yeni gümrük vergisi ve ihracat kısıtlamaları açıklamasıyla başladık. Ticaret gerilimi bir kez daha tırmandı. Çin tarafı bu adımları savunma amaçlı olarak tanımlasa da karşılık vermekten çekinmeyeceğini açıkça ortaya koydu. Böylece Washington-Pekin hattında tansiyon yeniden yükseldi. Bu gelişme küresel ticaret görünümüne ilişkin endişeleri arttırırken yatırımcıların güvenli limanlara yönelmesine neden oldu. A B D tahvillerine güçlü talep geldi. Getiriler geriledi. Altın yeniden rekor seviyelere yaklaşırken gümüş de tarihi zirvelerini test etti. Dolar bu süreçte dalgalı bir seyir izledi. Hafta ortasında hafif değer kazansa da genel olarak zayıf bir tablo çizdi. Jeopolitik tarafta da hareketli bir haftaydı. A B D önceliğinde İsrail ile Hamas arasında ateşkes anlaşması imzalandı. Rehinelerin serbest bırakılmasıyla birlikte bölgedeki tansiyon bir miktar düştü. Trump bu süreci Orta Doğu'da yeni bir başlangıç olarak nitelendirdi. Ancak İsrail tarafının sert açıklamaları ateşkesin kalıcılığı konusundaki şüpheleri arttırdı. Buna rağmen anlaşmanın yürürlüğe girmesi enerji fiyatlarında olası arz risklerinin bir süreliğine daha olsa da gündemden çıkmasına yardımcı oldu. Hafta ilerledikçe A B D'de para politikasına dair mesajlar da belirleyici oldu. Fed Başkanı Powell, istihdam piyasasındaki zayıflamaya dikkat çekerek Ekim sonunda yeni bir faiz indirimi sinyali verdi. Böylece piyasalar açısından güvercin bir ton öne çıktı. Fed üyeleri Waller ve Miranda benzer şekilde son dönemde artan ticaret belirsizlikleri nedeniyle para politikasının gevşetilmesi gerektiğini vurguladı. Asya tarafında Japonya Merkez Bankası'nın da önemli açıklamalar geldi. Bankanın en şahin üyelerinden Tamura, artan enflasyon risklerine dikkat çekerek faiz artışı çağrısı yaptı. Ancak Başkan Ueda, ekonomik görünümde güvenin artması halinde normalleşmeye devam edeceklerini ancak aceleci davranmayacaklarını belirtti. Bu da kısa vadede bir faiz hamlesi olasılığının düşük olduğunu işaret etti. Haftanın sonuna doğru A B D Hazine Bakanı Bessent, Çin ile ticaret ateşkesinin üç aydan daha uzun sürebileceğini söyledi. Bu açıklama iki ülke arasındaki görüşmelere biraz daha iyimserlik kattı. Ancak aynı saatlerde Trump'ın Rusya Devlet Başkanı Putin ile Ukrayna Savaşı'nı görüşmek üzere iki hafta içinde bir araya geleceğini açıklaması küresel risk algısının yeniden yükselmesine neden oldu. Bölgesel bankalardaki kredi sorunları ve ticaret gerilimlerinin artmasıyla haftanın sonunda yeniden güvenli limanlara yönelim güçlendi. Altın ve gümüş haftayı rekor seviyelerde tamamladı. Genel olarak haftanın teması jeopolitik belirsizliklerle para politikasındaki yumuşama beklentilerin iç içe geçtiği bir dönemdi. A B D on yıllık tahvil getirisi hafta boyunca dalgalı bir seyir izledi. Ancak cuma günü itibariyle üç nokta doksan dokuz seviyesinde. Altın güvenli liman talebiyle yükselerek dört bin üç yüz dolar seviyesine ulaştı. Gümüş bu hafta tarihi zirvesini gördü ve şu an elli üç dolar seviyesinde. Sonuç olarak piyasalar açısından hareketli ama yönsüz bir haftayı geride bıraktık. A B D-Çin hattında yumuşama sinyalleri gelse de yeni tarifeler ve jeopolitik riskler temkinli duruşu koruyor. Fed tarafında ise Ekim sonunda gelmesi beklenen faiz indirim beklentisi kısa vadede piyasaları dengeleyen en önemli unsur olmaya devam ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.